Her gün bir deneme bonusu YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Dostlarım, bugün sizlere iki tane deneme bonusu veren site paylaşacağım. Bu sitelerin ikisi de yatırım şartsız deneme bonusu veriyor. Bu sitelerden birisini sadece ilk defa benden duyacaksınız dostlarım. Diğeri de bugün aktif olmuş bir site. Ancak bir tanesinden %100 eminim ki ilk defa benden duyacaksınız. Dostlarım, yeni siteler geldiği zaman beğeni farkını görmek istiyorum. Beğeni farkını gösterin ki ben de yeni siteler bulmak için çabalayayım dostlarım. Yoksa bir anlamı olmaz. Ayrıca bugün kanal hakkında da çok önemli bir bilgilendirme sunacağım. Seriden ilk sitemiz ile başlayalım, sonra devamını getiririz dostlarım. İlk sitemiz 222 free spin deneme bonusu veriyor. Bu free spinleri promosyon koduyla veriyorlar. Free spinleri verdikleri oyuna ekrana yazıyorum. Tek tek isimlerini söylemek istemiyorum. Bu oyunlarda free spinleri kullandıktan sonra gelen kazancı da sadece slot oyunlarında kullanabiliyorsunuz. Ek olarak önemli belirtmem gerekir ki free spin satın alımı yasakmış. Deneme bonusuyla 10.000 TL yaparsanız %10'u kadar, yani 1000 TL yatırım şartsız çekebiliyorsunuz. Deneme bonusunu almak için profilinizdeki bonus kodu kısmına ekrana yazdığım gibi küçük harfleriyle GAMBEN 222 yazmanız lazım. Bunu yazınca bonus otomatik olarak aktarılıyor. Birinci sitenin adı promosyon kodundan da anlayabileceğiniz üzere Gamben. Güncel giriş adresi yok dostlarım. Direkt ismiyle girebiliyorsunuz. Seriden ikinci sitemize geçelim. İkinci site ilk defa benden duyacağınızı iddia ettiğim site dostlarım. Bu site bu ay içinde açıldı. Deneme bonusunu da bugün vermeye başladılar. Bu sitenin güncel giriş adresi 343. Bunu unutmazsınız. Site 200 free bet ya da slot oyunları içinde 5555 free spin deneme bonusu veriyor. Free spin'i seçenlere Allah sabır versin diyorum. Bu free spinleri oynamak abartısız 2 saat sürebilir diye düşünüyorum. Free spinleri Pragmatic Play'in en düşük miktardan spinleyen 888 Dragons oyununa veriyorlar. Bu oyun yanlış hatırlamıyorsam 10-15 kuruş gibi bir şeyden spinliyor dostlarım. Ancak 5555 free spin olduğunu düşünürsek aslında free bet'e göre miktar olarak daha yüksek bir bonus. Free bet'i canlı veya maç öncesi olarak minimum 3 maç ve her maçın da minimum 1.65 ve üzeri olacak şekilde bir defa çevirmeliymişsiniz. Free spin'in çevrim şartı yok. Free spinleri kullandıktan sonra gelen kazancı sadece slot oyunlarında kullanabiliyorsunuz. Ayrıca free spin satın alımı da serbestmiş. Deneme bonusuyla 2500 TL yaparsanız 250 TL yatırım şartsız çekebiliyorsunuz. Dostlarım, sitenin adını söylemeden kanal hakkında önemli bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Yarınki videoyu diğer kanalımızdan paylaşacağım. Diğer kanalımı sağ alttaki kutunun içine bırakıyorum dostlarım. Yarınki videoyu izlemek için o kanala da abone olabilirsiniz. İkinci sitenin adı EnjoyBet. Güncel giriş adresini zaten söylemiştim. Siteyi bilmeyenlerden beğeni istiyorum. Lütfen böyle iki tane yeni site geldiği zaman beğeni farkını bana gösterin. Gösterin ki ben de beğeni alabilmek için yeni siteler bulmaya çalışayım dostlarım. 610. her gün bir deneme bonusu videomuz bu kadardı. Yarın yine bu saatlerde diğer kanalımızda görüşmek üzere. Hepinize bol şans dilerim.